Merhaba minik arkadaşım, Kiddysafe'e hoş geldin. Bugün seninle birlikte renkler trenine bineceğiz. Renkler treni bize birbirinden güzel renkleri gösterecek. Hazır mısın? Harika. O zaman başlayalım. Çuf çuf çuf, renkler treni. Bak bakalım şimdi hangi renk geldi. Trenimiz ilk durağa geldi. Burası kırmızı durak. Bak burada kırmızı bir balon var. Kırmızı bir elma var. Kırmızı bir araba var. Hepsi kırmızı. Hadi birlikte söyleyelim. Kırmızı, kırmızı, kırmızı. Kırmızı balon, kırmızı elma, kırmızı araba. Hepsi kırmızı. Şimdi trenimiz tekrar hareket ediyor. Çuf çuf çuf, renkler treni. Bak bakalım şimdi hangi renk geldi. Trenimiz şimdi mavi durağa geldi. Burası mavi durak. Bak gökyüzü mavi. Burada mavi bir top var. Mavi bir balon var. Mavi bir araba var. Hepsi mavi. Hadi birlikte söyleyelim. Mavi, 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 mavi gökyüzü, mavi top, mavi balon. Hepsi mavi. Trenimiz yine hareket ediyor. Çuf çuf çuf, renkler treni. Bak bakalım şimdi hangi renk geldi. Trenimiz şimdi sarı durağa geldi. Burası sarı durak. Bak gökyüzünde sarı bir güneş var. Burada sarı bir limon var. Sarı bir yıldız var. Hepsi sarı. Hadi birlikte söyleyelim. Sarı, sarı, sarı. Sarı güneş, sarı limon, sarı yıldız. Hepsi sarı. Trenimiz son durağa doğru gidiyor. Çuf çuf çuf, renkler treni. Bak bakalım şimdi hangi renk geldi. Trenimiz şimdi yeşil durağa geldi. Burası yeşil durak. Bak yerde yeşil çimler var. Yeşil bir ağaç var. Yeşil yapraklar sallanıyor. Minik yeşil bir kurbağa da bize bakıyor. Hepsi yeşil. Hadi birlikte söyleyelim. Yeşil, yeşil, yeşil. Yeşil çimen, yeşil ağaç, yeşil yaprak, yeşil kurbağa. Hepsi yeşil. Şimdi trenimiz başa dönüyor. Bugün birlikte dört rengi öğrendik. Hadi seninle tekrar edelim. Kırmızı, mavi, sarı, yeşil. Bir kez daha kırmızı, mavi, sarı, yeşil. Harika iş çıkardın minik arkadaşım. Seninle renkler trenine binmek çok güzeldi. Yeni renkler ve yeni şeyler öğrenmek için Kiddysafe'de tekrar görüşmek üzere. Hoşça kal.